Veliki broj problema
At a systematic examination, a large number of problems may be discovered, but the question is whether the doctor that has discovered such problems can solve them.
Düzenli bir muayene ile çok sayıda rahatsızlık ortaya çıkarılabilir. Fakat sorun bu teşhisleri koyan doktorun bunları tedavi edip edemeyeceğidir.
It's essential to direct patients to triage to institutions that may solve it.
Hasta sınıflandırması ile bu hastaları tedavi olabilecekleri kuruluşlara yönlendirmek gerekmektedir.
If the problem is glaucoma in children, we must react quickly. It's not the same as in adults.
Eğer sorun çocuklardaki glokom hastalığı ise hemen harekete geçmeliyiz.
Pediatric ophthalmology and adult ophthalmology are different.
Bu yetişkinlerdeki glokom ile aynı değildir.
If the problem is cataract, and there are many congenital cataracts, we must react, but not always as far as cataract is concerned.
Pediatrik oftalmoloji ile yetişkin oftalmolojisi birbirinden farklıdır.
The attitude in the world doesn't suggest that every pediatric cataract must be operated.
Katarakta pek çok konjenital katarakt vardır. Her durumda müdahale yapılmamalıdır.
Only cataract that will disturb the development of visual function should be operated.
Dünyada bu konudaki yaklaşım her pediatrik kataraktın ameliyat edilmemesi yönündedir.
Only a quite blurred lens that doesn't allow any light penetration.
Yalnızca görme fonksiyonunun gelişimini sekteye uğratacak olan kataraktlar, yalnızca ışığın nüfuz etmesine izin vermeyen bulanık mercekler ameliyat edilmelidir.
Such an eye will be an amblyopic eye, and if we wait for the child to start going to school and perform cataract surgery then, the problem will be solved.
Böyle bir göz ambliyop olacaktır.
But the eye will be amblyopic, and we won't be able to activate all its visual potential that can be activated if we perform surgery in time.
Çocuğun okula başlaması ve katarakt ameliyatının ondan sonra yapılması beklenirse sorun çözülür. Fakat göz ambliyop kalır ve gözün bütün görme potansiyelini zamanında ameliyat edilse olacak şekilde aktive edemeyiz.
The problem of diopter is also our topic today. Diopter correction in patients from the youngest to the oldest ones.
Bugünkü konumuz da diopter rahatsızlığı 7'den 70'e hastalarda diopterının düzeltilmesi.
Why is it the most important topic? You see, this has been discussed and professionals have worked on it for 50 years.
Bu konu neden bu kadar ilgimizi çekiyor?
We started to address these problems 3 years ago thanks to Professor Rudolf Autrotha.
Çünkü gördüğünüz gibi bu konu hala tartışılmaya devam ediyor.
As in other fields of ophthalmology, we tried to engage a surgeon who had achieved extraordinary results.
Uzmanlar 15 yıldır bu konu üzerinde çalışıyorlar. Biz 3 yıl önce Profesör Rudolf Autrota sayesinde bu sorunların üzerine eğilmeye başladık.
We wanted to make it lasting. He's one of the best scientific doctors in the world. He has dedicated a large study to this problem, and this is why he is superior.
Oftalmolojinin diğer alanlarında da olduğu gibi alanında olağanüstü sonuçlar elde etmiş cerrahları buraya getirmeye çalıştık.
Immediately after that, we engaged him here in Sveti Vid. These problems were not addressed here in this territory of former Yugoslavia.
Nihai merci olsun istedik. O, dünyanın en çok anlatılan yazarlarından biri.
They were addressed in highly developed centers whereby a non-standard procedure is applied.
Bu konu hakkında geniş bir araştırma yaptı. Üstünlüğü buradan geliyor.
It isn't performed everywhere, it isn't performed by every ophthalmologist, and it isn't performed by everyone who performs strabology, as it requires knowledge of laser correction, of the possibilities of laser correction.
Hemen akabinde onu Sveti Vid'e çağırdık. Burada eski Yugoslavya topraklarında bu konulara daha önce değinilmemişti. Standart olmayan prosedürlerin uygulandığı hayli gelişmiş merkezlerde hala bunlar konuşulmaktadır.
There are only 7 such centers in the world today.
Lazer
In Houston, Calgary, Washington, in Canada, and in Europe, such centers are located in Milan, Spain, and Sveti Vid in Belgrade.
düzeltiminin olasılıklarını bilmeyi gerektirdiği için her yerde straboloji uygulayan herkes, her oftalmolojist bunu uygulayamaz.
In fact, this is a refractive procedure for correction.
Dünyada bu operasyonun yapıldığı yalnızca 7-8 merkez vardır.
We're talking about specific problems where the omission to react in time may lead to amblyopic population.
Houston, Calgary, Washington, Kanada, Avrupa'da Milan, İspanya, Belgrad'da ise Sveti Vid.
I want to say that the fact that such a procedure isn't performed here does not mean that parents shouldn't be informed about it.
Aslında bu düzeltme için retraktif bir prosedür değil mi?
This isn't a standard procedure, but there are centers in which it is performed.
Zamanında harekete geçilmemesinin ambliyopi popülasyonuna yol açabileceği spesifik problemlerden söz ediyoruz.
Perhaps you have 10% of children with such problems in the standard ophthalmology consult.
Böyle bir prosedürün burada uygulanmaması, ailelere bu konuda bilgi verilmemesini gerektirmez.
Glasses, contact Lenses are good
Ovu
Standart bir prosedür olmamasına rağmen uygulandığı merkezler vardır.
variants, but they can't solve.
Belki standart oftalmolojinin çözemeyeceği bu tür problemlere sahip çocukların %10'u bu merkezlere gidecektir.
That's what I'd like to ask you. Should we wait when we notice that our child is amblyopic? Should we postpone the operation? Should the child wear glasses?
Gözlükler, kontak lensler iyi varyantlardır fakat bunu...
Should the problem be solved immediately and forever?
Ben de size bunu sormak istiyordum. Çocukta ambliyopi olduğunu fark edene kadar beklemeli miyiz?
Glasses and contact lenses are excellent variants, but only if the child accepts them and if they can help.
Ameliyatı ertelemeli miyiz? Çocuk gözlük takmalı mı ya da problem hemen kökünden mi halledilmeli?
And they can help with some standard diopter values. However, laser diopter corrections are applied in situations in which glasses and contact lenses can't help, and if you don't do anything, the child will remain amblyopic.
Gözlükler ve kontak lensler kusursuz varyantlardır. Fakat sadece çocuk onları benimsediği ve onların da bir faydası olduğu takdirde. Bazı standart diopter değerlerinde işe yarayabilirler.
Why mustn't we wait until the age of 18?
Fakat lazerle diopter düzeltmeleri gözlükler ve kontak lenslerin fayda edemeyeceği durumlarda uygulanır.
Because the development of vision is most intensive between the age of 3 and the period when the child starts going to school.
Hiçbir şey yapılmadığı takdirde çocuk ambliyopik kalacaktır.
When do children undergo ophthalmologic examinations? When they start going to school.
Neden 18 yaşına kadar beklememeliyiz?
And the conclusion is that we've been doctors so far, we've established the diagnosis of amblyopia, but we haven't done anything to prevent it, and there are a large number of amblyopic children in our territory.
Çünkü 3 yaş ile çocuğun okula gitmeye başladığı dönem arası görme gelişiminin en yoğun olduğu dönemdir. Çocuklar ne zaman oftalmoloji muayenelerinden geçerler?
Why? Because examinations weren't performed earlier, and let's suppose that such a problem starts manifesting itself at the age of 3.
Okula gitmeye başladıklarında. Sonuç olarak şimdiye kadar bizler doktor olarak görevimizi yaptık. Ambliyopi teşhisleri koyduk. Fakat ambliyopiyi önlemek için hiçbir şey yapmadık.
You have a child appearing at the ophthalmology department of a home center, and the ophthalmologist establishes that the diopter value in one eye is -7 and that there's no diopter value in the other eye.
Ve şu an bölgemizde çok sayıda ambliyopi sorunu olan çocuk var. Neden? Muayeneler daha evvel yapılmadığı için. Farz edelim ki çocuk 3 yaşındayken böyle bir sorun kendini göstermeye başladı.
And what does the ophthalmologist say? He says the child should wear glasses.
Çocuğunuz sağlık merkezinin oftalmoloji bölümünde.
You have a little child who has to get used to glasses.
Oftalmoloji uzmanı gözün birinde diopter değerinin -7 olduğunu, diğerinde diopter değeri olmadığını saptıyor.
Further, it's impossible to put glasses with -7 and -1 because this is a great difference in diopters.
Peki oftalmoloji uzmanı ne söylüyor?
What happens?
Çocuğun gözlük takması gerektiğini söylüyor.
The ophthalmologist says, here's the prescription.
Gözlüğe alışması gereken küçük bir çocuğunuz var.
Then put the glasses in the optical chart, -4 and -1.
Dahası diopter farkı çok büyük olduğu için -7 ve -1 değerli gözlük takmak imkansızdır.
You may take -4 or nothing. It's the same thing. Or he may say, close the better eye and make him see with his amblyopic eye.
Ne oluyor? Oftalmoloji uzmanı diyor ki, işte reçete.
The child may see with his amblyopic eye, but only provided that it's totally corrected.
Gözlükçü sana -4 ve -1 camları verir. İster -4 tak, ister hiç takma.
How can you make a child whose vision is blurred wear a patch on one eye when he can't see with his other eye?
Değişen bir şey olmaz. Ya da diyebilirler ki sağlam gözü kapat.
You must make correction and then make the child use that eye in order to lower the degree of amblyopia and to prevent the development of high amblyopia.
Çocuk ambliyopisi olan gözle görsün. Çocuk ambliyopisi olan gözüyle ancak gözde tamamen düzeltme yapılırsa görebilir.
In this situation, which we call anisometropia, or a great difference in diopter in both eyes, contact lenses may help, but how are you going to make a 3-year-old child wear contact lenses?
Gözlerinin biri görmeyen, görme bulanıklığı olan bir çocuğun sağlam gözünü yama ile kapatmasını nasıl sağlayabilirsiniz? Düzeltme yapmanız gerekir. Ambliyopi derecesini düşürmek ve yüksek ambliyopi gelişimini önlemek için çocuğun o gözünü kullanmasını sağlamalısınız.
All right, if it's possible, I agree. What to do with a child who can't wear contact lenses? One shirt on shoulders.
Anizometropi ya da her iki gözde yüksek diopter farkı dediğimiz bu durumda kontak lenslerin faydası olabilir.
Okay, we're going to wait until the child is 8 and then we'll give him contact lenses. But it's settled at that time.
Fakat 3 yaşında bir çocuğun kontak lens takmasını nasıl sağlayacaksınız?
The eye is amblyopic. The period of the eye development is finished.
Bu mümkünse tamam, katılıyorum.
What have we done? We've done nothing. We closed our eyes to the problem that such a family will have to cope with their whole life.
Kontak lens takamayan bir çocuğu ne yapacaksınız? Omuz silkip geçiyor. Tamam, çocuk 8 yaşına girene kadar bekleyeceğiz.
Laser corrections are obligatory in children in cases of a great difference in
Sonra da ona kontak lens vereceğiz.
Ama bunun o zaman bir anlamı yok.
And of high uncorrected diopter values.
Gözde tembellik var. Gözün geliştiği süre zarfı sona erdi.
I'm talking only about situations in which we can't, regardless of how much we wanted, solve the problem with glasses and contact lenses.
Elde ne var? Elde var sıfır. Hayatları boyunca bu sorunla baş etmek zorunda kalacak bir ailenin sorunlarına gözlerimizi kapattık.
Laser corrections are performed in cases of the so-called accommodative strabismus.
Çocuklarda her iki gözde yüksek diopter farkı ve düzeltilmemiş yüksek diopter farkı varsa lazer ile düzeltme yapılması zaruridir.
This means strabismus, eye turning, which is a consequence of uncorrected diopter values, usually plus values, since farsightedness requires a too strong act of accommodation, and with this act you have eye turning, reflexive.
Burada ne kadar istesek de gözlükle ya da kontak lensle çözemeyeceğimiz durumlardan bahsediyorum. Lazerle düzeltme akomodatif strabismus denilen durumlarda uygulanır. Bu düzeltilmemiş diopter değerlerinin genellikle artı değerlerin sonucu olan strabismus göz dönmesidir.
All doctors know it. And in this case, good correction can straighten the eye. What if you can't give glasses to a child?
Çünkü yakını görememe daha kuvvetli göz merceği uyumu gerektirir.
You must perform a laser procedure. Therefore, this is the third indication.
Bu durumda elinizdeki vaka refleksif göz dönmesidir.
The fourth indication is ready to help children with special needs.
Bütün doktorlar bunu bilir.
What will you do with children if they have Down syndrome, autism, or any other disturbance in psychomotor development, whose parents are dedicated to their children during 24-hour day, working with them, trying to activate some vital functions, and you have additional problems with their eyes?
Bu durumda göz lazer ile düzeltilebilir. Çocuğa gözlük veremiyorsanız ne olacak? Lazer prosedürü uygulamalısınız. Bu da üçüncü endikasyon. Dördüncü endikasyon özel ihtiyaçları olan çocuklar. Down sendromlu, otizmi ya da psikomotor gelişiminde başka bir rahatsızlığı olan çocuklarda ne yapacaksınız?
Such a child remains in his psychomotor progress, but he can't see well, he can't receive much information.
O aileler ki günün 24 saatini çocuklarına adamış, onlarla çalışıyor, bazı hayati fonksiyonlarını harekete geçirmeye çalışıyorlar.
You deprive him of this information. You haven't given him contact lenses, you haven't given him glasses.
Siz kalkmış bir de gözlerinde fazladan sorun buluyorsunuz. Bu durumdaki bir çocuk psikomotor gelişiminde takılır kalır.
That's laser correction. Therefore, it's not Sveti Vid that has invented the application of laser.
Göremediği takdirde enformasyon toplayamaz.
It has existed for 15 years, and it's applied in situations which were unsolvable earlier.
Siz onu bu enformasyondan mahrum bıraktınız. Ona gözlük vermediniz, kontak lens vermediniz. Lazer operasyonu diye bir şey var.
In this way, we release the visual potentials of such a child.
Lazer uygulamasını Sveti Vid icat etmedi. 15 yıldır bu uygulama var.
We enable such a child to sit normally and that we enable him to socialize with other children, to make friendships with other children, to acquire knowledge, to go in for sports, to make his own choice, to choose his interests and commitments on his own.
Daha önce çözümü olmayan problemlere uygulanmakta. Bu şekilde böyle bir çocuğun görme potansiyelini serbest bırakmış oluyoruz. Okulda kendi sırasında düzgün biçimde oturmasını, başka çocuklarla sosyalleşebilmesini, arkadaş edinmesini, bilgi edinmesini, spora yazılmasını, kendi tercihlerini yapmasını, kendi kararlarını verebilmesini ve sorumluluk alabilmesini sağlıyoruz.